Herkese merhaba, Derinden Teknoloji kanalından Derin yeniden sizlerle. Başlıktan da anladığınız gibi bugün bataryalar hakkında konuşacağız ama ben size nasıl bataryanızı değiştirebileceğinizi falan göstermeyeceğim. Hani sadece bahsedeceğim, söyleyeceğim. Ben bu işlemi daha önce yaptım. Çıkabilecek aksiliklerden bahsedeceğim. Nereden almalısınız falan filan. Şimdi hemen başlamak gerekirse bildiğiniz gibi hani ben bile sokakta yürürken artık her yerde iPhone batarya değişimi yapılır gibi yazılar, işte afişler falan görmeye başladım. Herkes de her yerde bunu yapıyor. Bu kadar kolaysa madem siz niye kendiniz yapmıyorsunuz? Bence asıl sorulması gereken soru bu. Şimdi internetten baktığım zaman hani internet açıp da örneğin iPhone beş için bakıyorum ben diyelim. Hatta şu an tekrardan açıyorum. iPhone beş batarya yazdığınız zaman otuz beş liradan hatta yirmi yedi liradan tutun yüz on yüz yirmi liraya kadar gidiyor. Bunların hepsi aynı işlemi yapıyor. Sadece birileri daha dandik çakma diyelim. Birileri birazcık daha güzel. Apple sıfır batarya üretmiyor. Dolayısıyla yeni bir telefondan ya da batarya durumu iyi gibi sayılabilecek bir telefondan çıkmış bataryaları siz kendi telefonunuza alıp takabilirsiniz. Ama bu da çok mantıklı olmaz. Hani telefonunuz zaten iki üç yıllık bir süreci artık geride bırakıp da eskidi hissini vermeye başladıysa bataryasını değiştirerek kaybedeceğiniz bir şey yok demektir. Şimdi internetten aldığınız bataryayı nasıl değiştirebilirsiniz onu da bir kısaca söyleyeyim. Öncelikle şu telefonun altında gördüğünüz iki tane vidayı yerinden çıkarabilirsiniz. O vidaları yerinden çıkardığınız zaman ekranınızı şu an tekrardan çıkarayım. Bir tane hava şey yardımıyla tık diye ayırdığınız zaman burası buradan üstüne doğru açılacak. Tıpkı bir kitap gibi buradan bu şekilde bağlı, buradan tork alarak burada kalacaktır. Bunu yaptıktan sonra zaten batarya konnektörü ekranın şu tarafında olması gerekiyor. Yanlış hatırlıyorsam içini açtığımızda oradan da bataryasını çıt diye çıkardığımızda yerine takabiliriz. Eğer iPhone altı S falan kullanıyorsanız bir de bunların arkasında bir yapıştırıcı bant olur. Onları da çıkarmanız gerekir. Ama o bantı tekrar takamazsınız. O yüzden hani telefonunuz birazcık da yeni modelse kendinizin yapmasını çok tavsiye etmiyorum. Az önce batarya ömründen bahsettim. Batarya ömrü ne demek? Nasıl buluruz? Batarya ömrü demek, şimdi örneğin biz yüz birimlik bir bataryamız olduğu zaman bunu günden güne şarj ettikçe bu bataryanın ömrü düşer. Örneğin sizin tam şarj kapasiteniz yüz iken doksan altı olur, doksan olur, seksen yedi olur, elliye kadar bile düşer. Bu durumu da engellemek için işte şarjdayken çok kullanmamanız gerek. Batarya kalibrasyonları yapmanız gerek. Bataryanızı bırakıp bir yarım gün falan hiç şarj etmeden sıfır şarjsız halde durması gerek telefonun gibi böyle taktikler var. Bunları hep internetten bakıp bulabilirsiniz. Ben çok etkili olduğunu düşünmüyorum ama fayda ettiği söyleniyor. Onun dışında bataryanızı orijinal tutmaya gayret etmeniz gerekiyor falan filan ama ister istemez tabii ki de bu durumlara maruz bırakabiliyoruz biz telefonumuzu falan. O yüzden bunu öğrenmenin de bir yolu var. Ee, siz bilgisayarınıza Mac olur, Windows olur bir tane uygulama var. Onu indirdiğiniz takdirde telefonunuzu da bilgisayarınıza bağlayınca bu life cycle dediğimiz, yani bugüne kadar kaç kere şarj olduğunu gösteren bir tablo bulabilirsiniz. Orada bütün bunun kondisyonunu, yani ne durumda olduğunu falan anlatıyor.
Şimdi ben bilgisayara geçiyorum ki orayı size daha iyi bir şekilde anlatabileyim. Şimdi bahsettiğim programı açtım. Ben de direkt olarak böyle MacBook'um çıktı. Hani siz de farklı bir program kullanabilirsiniz bunun için. iPhone beşe geldikten sonra gördüğünüz gibi design kapasite var burada. yüzde yüz, yani bataryam benim ne kadar miliamper, ne kadar şarj alabiliyor. Full charge kapasite dediğim şey de işte ne kadar kapasitemin kaldı. Benim bataryam o kadar yeni ki program bile error verdi. bin dört yüz kırk hakkımız var. bin dört yüz elli dokuz gözüküyor. Böyle küçük aksilikler olabilir ama hani sizinki örneğin bine falan düştüyse tabii bütün miliamperler farklılık gösterecektir telefona göre. Buradan hesaplamayı kendiniz yapabilirsiniz. Örneğin bin beş yüz miliamper normal iken benim bataryam bin alıyorsa bu sıkıntılı bir durumdur. O yüzden artık değiştirme vakti yavaş yavaş gelmiştir denebilir. Cycle count dediğimiz şey var. Mesela yüz altmış sekiz cycle count birazcık küçük. Yani şarj olma sayısı bu. yüz altmış sekiz az bir miktar. Bu sekiz yüzlere dokuz yüzlere geldiği zaman artık sıkıntı teşkil etmeye başlayacaktır. Ben Mac'imi aldığımdan beri hiç bataryasını değiştirmedim. altı yüz elli bir count'u var. Gayet de iyi durumda. beş bin yüz hakkı varken dört bin beş yüz şu an var. Benim işimi görüyor. Dediğim gibi bu hesabı kendiniz yapabilirsiniz. Kendiniz için en iyi olanı bulduğunuz zaman en mantıklı seçimi de yapabileceğinizi söylüyorum. Hiç korkmanıza gerek yok. Hani yeni bir cihazınız yoksa, bir de iPhone yediniz yoksa, çünkü su geçirmezlik konusundaki o kenarındaki şeyleri açacaksınız. O biraz tehlikeli olabilir. Onun dışında bataryanıza iyi bakarsanız, bakmazsanız da böyle bir çözüm kullanarak şarj performansınızı tekrardan ilk günkü gibi yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.